Zehra sonunda kendi kaderini dokumak için o kapıdan içeri girdi. Köyün sessizliğinden sonra fabrikanın içinde çalışan yüzlerce makinenin sesi sağır ediciydi. Ama Zehra gürültü değil, umudun şarkısını ve tarlada topladığı pamukların tanıdık kokusunu duyuyordu. Topraktan söktüğü pamuğun hayata dönüşmesinin sesi. Zehra sadece kumaş dokumayı değil, babasının korkusuna inat harfleri de öğrenmeye başladı. Artık adını yazabilecekti. Radyoda duyduğu o mektep vaadi onun ilk zaferiydi ve Zehra keşfetmeye başladı. Fabrika babasının sandığı gibi kaybolunacak bir yer değildi. Bir köy kadar değil, bir dünya kadardı. Analar lojmandan çıkıp çocuklarını kreşe bırakıyordu. İşçiler fabrika içindeki hastanedeki doktorlara ücretsiz muayene oluyor, eczaneden ilaçlarını alabiliyorlardı. Spor sahasında erkekler futbol oynuyordu. Ama Zehra'nın gözü onlarla birlikte koşan o tek kadına takıldı. O kadının, Sema Tokat'ın bir gün Türkiye'nin ilk kadın hakemlerinden biri olacağını henüz bilmiyordu. Hayatında ilk kez bir kadının imkansızı yapabildiğini görüyordu.
Arkadaşlar, bu harfler Cumhuriyet'in bize verdiği yeni bir anahtar. Bu kapıdan korkmayın. Bu fabrikada nasıl pamuğu ipliğe, ipliği kumaşa dönüştürüyorsak burada da karanlığı bilgiye çevireceğiz. Unutmayın, bu fabrika sadece bir iş yeri değil, geleceğin kendisi ve o geleceği siz yazacaksınız.
Sesi babamın sesine benzemiyor. O kaybolursun derdi. Bu adam korkmayın diyor. Demek Gülsüm haklıymış. Şehirden korkulacak bir şey yokmuş. Okumuş adam işte. Gündüz fabrikada çalışıyor. Akşam da gelip bize harf öğretiyor. Geleceği yazmak. Ben daha adımı bile yazamıyorum. Ama öğreneceğim gari. Onun gözlerine bir daha bakabilmek için.
Fabrika bir dünyaydı. Zehra ise o dünyanın her köşesini keşfetmeye kararlıydı. O akşam Gülsüm onu başka bir dünyanın tam kalbine götürdü.
Gülsüm kız, bu ne? Burası saray gibi. Köyde hiç. Abartma kız, alt tarafı sinema işte. Aa, bak bak, Kemal mühendis de burada. Geçen gün yemekhanede lafladık biraz. Çok kibar çocuk. Şehirli mühendisler hep böyle görgülü oluyor.
Gülsüm kız, o bize okuma yazma öğretiyor gari.
Öyle mi? Bak bak, seni görünce durdu zaten. Kalk konuş kız.
Zehra, dün verdiğim ödeve baktım.
Eksik miydi gari?
Bilakis çok iyiydi.
Esah mı hocam?
Esas Zehra, esas. Bu arada sınıf dışında bana Kemal diyebilirsin.
Gülsüm'ün gözlerindeki o ışık, o kendine güven, Zehra'nın içinde hem umut hem sızı bıraktı. Nereye varacağını, ne aradığını bilmiyordu. Ama içindeki ses bu yolda sadece harfleri öğrenmenin yetmeyeceğini söylüyordu. İnsanın içi kumaş gibi kolay dokunmazdı. Bir bakış, bir söz kaderin ipliğini inceltirdi. Zehra bunu o gün bilemedi. Sadece kalbinin kıpırdadığını hissetti ve bir gece Nazilli'de her şey değişecekti.